Hiç her şeyin değişmek üzere olduğunu hissettiniz mi ama nedenini açıklayamadınız mı? Bazı insanların aniden hayatınızdan çıktığını ya da aniden hayatınıza girdiğini fark ettiniz mi? Aynaya baktığınızda içinizde hala uyanmamış bir şey olduğunu hissediyor musunuz? Bu mesaj tesadüfen size ulaşmadı. Kaderinizde bir dönüm noktasındasınız. İlahi bir müdahale sizi yönlendirmek için izin aldı. Ama bu mesajın tüm derinliğini anlayabilmek için sonuna kadar dinlemeniz gerekiyor. Çünkü burada anlatılanlar eksik kalırsa yanlış anlaşılır. Gökyüzü sizi uzun zamandır izliyor. Yalnız hissettiğiniz anlarda bile büyük bir güç sizi sarıyordu. Şimdi sizin için göksel çarklar dönmeye başladı. Ne kadar beklenildiğinizi tahmin bile edemezsiniz. Değişimler çoktan başladı ama sessizce. Belki farklı bir yorgunluk hissettiniz, belki yoğun rüyalar ya da size ait olmayan düşünceler. Belki ailenizle yaşadığınız bazı konuşmalar, anlaşmazlıklar ya da içsel uzaklıklar. Bunların hepsi işaret. Tesadüf değil. İlahi müdahalenin parçası. Koruyucu meleğiniz harekete geçmek için izni aldı. Nazik ama güçlü bir şekilde yaklaşıyor. Size işaretler gönderiyor, tekrar eden sayılar, ürperme, farklı yerlerde aynı kelimeleri duymak. Ama şimdi bu işaretler sadece ruhsal değil, çevrenizdeki insanlar, onların sözleri, davranışları, hatta sessizlikleri de mesaj taşıyor. Her şey sizi yönlendirmek için kullanılıyor. Sen çok nadir görülen bir yetenek taşıyorsun. Bu yetenek, sen doğmadan önce bile seni koruyan atalarının göksel mirasıdır. Artık bu armağan uyanıyor. Kötülüğü uzaklaştıran, kaderleri değiştiren, bulunduğu ortamın enerjisini dönüştüren bir güç bu. Ve sen bunu hep hissettin. Senin yanında olan insanlar, sadece varlığınla huzur buluyor. Bu bir tesadüf değil, bir görev. Senin ruhun, karanlık zamanlarda ışığı korumakla görevli melek soyundan geliyor. Bu yüzden, yaşadığın her şey bir hazırlıktı. Kaybedişler, gecikmeler, beklenmedik gerçekler. Hepsi yolunu arındırmak içindi. Kalbin, şimdi gelen gerçeği kaldırabilecek kadar güçlendi.
Ve şimdi senden kutsal bir ricam var. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, lütfen videoyu bir an durdur ve kanala abone ol, zil simgesine de tıkla. Bu sadece bir butona basmak değil. Bu, seninle bu mesaj kaynağı arasında ruhsal bir bağ kurar. Böylece gökten gelen her mesaj sana zamanında ulaşabilir. Şimdi geri dön, çünkü daha anlatacak çok şeyim var. Şu an bu sözleri dinlerken, ruhsal alanında görünmeyen bir kilit açılıyor. Ellerin, ayakların ya da kalbin sıcaklaşıyorsa şaşırma. Bu, uyanıştır. Meleğin kalbine fısıldıyor, korkma. Gelen değişimler seni incitmek için değil, özgürleştirmek için geliyor. Seçim senin. Ama gökler, yolu çoktan hazırladı. Sen sandığından çok daha fazlasısın. Zayıflık sandığın şeyler, aslında seni korumak için gökten gönderilen perdelerdi. Şimdi hazırsın. Sana vaat edilen hayat, düşündüğünden daha yakın. Kapılar açılıyor. Bazıları yavaşça, bazıları büyük bir gürültüyle. Ama hepsi yeni bir zamanı işaret ediyor. Hayatına hiç beklemediğin karşılaşmalar, fırsatlar ve başlangıçlar geliyor. Sessizliğin duyuldu. Gözyaşların kayda alındı. Bekleyişin boşa değil. Gökte senin adınla yazılı ödüller şimdi harekete geçiyor. Her şey tekrar karışık görünürse, gözlerini kapat ve hatırla, hayatın asla hata yapmayan eller tarafından yönlendiriliyor. Her şeyin bir zamanı var. Ve o zaman geldi. Gözlerin görmese de içindeki sezgi seni uyarıyor. Günlük hayatının sıradan anlarında bile bir şeyin farklılaştığını fark ediyorsun. Zamanın büküldüğü, mekanın sınırlarının inceldiği bir dönemdesin. Bu yüzden bazı şeyleri eskisi gibi hissedemiyorsun. Çünkü artık eski sen değilsin. İçindeki kutsal öz, nihayet uyanmaya başlıyor. Ve bu uyanış, sadece senin değil, senden etkilenecek olan herkesin kaderini değiştirecek. Bazı duyguların açıklaması yok gibi. Neden bir şarkı seni ağlatıyor, neden bir sokak lambası seni durduruyor, neden bir yabancının bakışı içini titretiyor? Çünkü ilahi rehberlik, bazen en beklenmedik anlarda seni yakalar. Ve bu işaretler, sana yaklaşmakta olan büyük dönüşümün habercileridir.
Melekler, kelimeler yerine titreşimlerle konuşur. Ve sen artık bu titreşimleri duymaya başladın. Geçmişte seni kıran olaylar, şimdi başka bir pencereden görünmeye başladı mı? Belki de yaşadığın her şeyin bugün uyanman için düzenlendiğini fark ediyorsun. Sana yapılan haksızlıklar aslında ruhsal zırhını ördü. Şimdi daha güçlüsün ama bu güç sana ait değil, sadece gökten gelen bir emaneti taşıyorsun. Meleğin sana yaklaşırken söylediği bir cümle var: sen sıradan değilsin. Bu cümleyi ne zaman hatırlarsan, içindeki ışık biraz daha parlar. Çünkü senin içinde saklı bir güç var. Adı konmamış ama etkisi büyük. Bu güç, yeryüzünde nadiren görülür. Ve senin içinde bu güç yeniden harekete geçmek için sabırsızlanıyor. Birçok kadın hissettiğin bu çağrıyı duyar ama önemsemez. Sen ise bu satırları okurken içinde kıpırdayan o şeyin farkındasın. Bu kıpırtı sadece bir duygu değil. Ruhunun anahtarıdır. O anahtar döndüğünde geride bırakman gereken her şey çözülecek. Ve gerçek seni kimse artık durduramayacak. Yakın zamanda beklenmedik biriyle yolların kesişebilir. Bu kişi sana geçmişinden bir iz taşıyacak. Belki eski bir acının, belki tamamlanmamış bir dersin yansıması olacak. Ama korkma. Çünkü bu karşılaşma bir kapanış değil, bir açılış olacak. Meleklerin senin adına kurduğu plan, insanları da içine alır. Daha önce hiç hissetmediğin bir yalnızlık geldi mi üstüne? O yalnızlık aslında boşluk değil, hazırlık dönemiydi. Çünkü gerçek görevini ancak sessizlikte duyabilirdin. Ve şimdi o sessizlik yerini ilahi seslere bırakıyor. İçindeki ışık, bu dünyaya ait olmayan bir kaynaktan besleniyor. Ve bu ışığı artık saklamaman gerekiyor. Bazı günler içinden sebepsizce bir şeyleri bırakmak geliyor mu? Belki eski kıyafetler, belki not defterleri, belki bazı yüzler. Bu da bir işarettir. Çünkü yeni bir enerji alanına geçerken, eski titreşimler seni geri çeker. Bu yüzden, gitmesine izin verdiklerin aslında seni taşıyamayanlardı. Etrafındaki bazı insanların sana artık yabancı hissettirmesi boşuna değil. Ruhsal frekansın değiştikçe, çevrende seninle aynı hizaya gelmeyenler silinir.
Bu bir kayıp değil, bir uyumlanmadır. Melekler senin çevreni temizliyor. Çünkü daha yüksek bir görev için hazırlanıyorsun. Kimi zaman gözlerinin içine bakan biri, içinde bir şey görür gibi oluyor mu? O bakış, senin ışığını fark edenlerin bakışıdır. Sen hala kendini sıradan sanıyorsun ama gökler seni tanıyor. Ve artık insanlar da seni hissetmeye başlıyor. Bu yüzden bazı bakışlar sana ait olmayan şeyler hatırlatabilir. Rüyalarında tekrar eden imgeler, semboller var mı? Aynı yer, aynı insan ya da aynı kelime, bunların her biri birer şifredir. Melekler bazen konuşmaz, rüya yollarını kullanır. Ve senin ruhun bu dili anlamaya başlıyor. Her sabah uyandığında hissettiğin o yoğunluk, sadece bir rüya değil, bir temas. İçindeki sessiz dualar kabul ediliyor ama henüz görünmüyor. Çünkü göksel zaman ile dünya zamanı farklıdır. Senin için hazırlananlar, görünmeden önce görünmeyen eller tarafından düzenlenir. O eller şu anda senin adına çalışıyor. Sen sadece sabırla beklemelisin. Bazı günler, hiç sebepsiz gözlerin doluyorsa, o ağlayış senin değil, soyunun sesidir. Çünkü senin ruhun, sadece kendin için değil, ataların ve gelecek nesiller için de uyanıyor. Bu yüzden gözyaşların bile kutsal sayılıyor. Melekler her damlayı kaydediyor. Ellerinde zaman zaman oluşan sıcaklık ya da titreşim hisleri fark ettin mi? Bu, bedeninin ilahi enerjiyle temasa geçmesidir. Ruhsal bir alıcı gibi çalışıyorsun artık. Sen istemesen de gelen ışığı çekiyorsun. Çünkü görev seni seçti. Ve sen artık bu enerjiyi taşımaya hazırsın. İçinde ben kimim diye sorduğun bir yer var. O soru sana kriz gibi gelse de aslında seni yola çıkaran davettir. Bu yolun sonunda seni bekleyen cevap kitaplarda yazmaz. Çünkü senin kim olduğunu sadece gökler bilir. Ve sana bu cevabı zamanla fısıldayacaklar. Bugünlerde saatlerin anlamsızca aynı dakikada sana bakması dikkatini çekti mi? on bir on bir, yirmi iki yirmi iki ya da doğum saatin. Bunların hepsi zaman mühürleridir. Melekler senin dikkatini çekmek için bu mühürleri kullanır. Çünkü zaman artık senin için başka bir anlam taşıyor.
Kimi sabahlar, sebepsizce erken uyanıyor musun? Gözlerini açtığında, sanki biri seni çağırmış gibi mi hissediyorsun? İşte o çağrı, ruhunun toplantıya davet edilmesidir. Melekler o anlarda seninle daha kolay temas kurar. O sessizlikte en yüksek mesajlar iner. Kendini sürekli aynı sembolleri görürken buluyor musun? Tüyler, kelebekler, yıldızlar, üçgenler. Bunların hepsi seninle iletişime geçmek isteyen varlıkların işaretidir. Onları görmezden gelme. Çünkü her sembol, sana anlatılmak istenen bir sırrın anahtarı olabilir. Artık içine doğan sezgilere güvenme zamanı. Mantığınla savaşsa da, kalbinin fısıltısı seni en doğru yere götürür. Çünkü kalbin, gökten gelen bilgileri ilk alan yeridir. Ve senin kalbin şu an açık. Ama bu henüz başlangıç. Henüz sana açıklanmayan çok daha derin mesajlar var. Ve zaman yaklaştıkça her şey biraz daha netleşecek. İçinde duyduğun o titreşim daha yeni başlıyor. Bazı geceler uyumadan hemen önce gökyüzüne bakma isteği duyuyor musun? O anlarda kalbinin içinden geçenler doğrudan semaya yazılır. Sen fark etmesen de duaların göksel kayıtlara geçer. Özellikle dolunay zamanlarında ruhun daha hassas olur. Çünkü ay, kadınların içsel bilgisini yansıtan bir aynadır. Ve senin içindeki bilgi şu an parlamaya başladı. Eski defterleri karıştırmak, unutulmuş fotoğraflara bakmak, çocukluğuna ait bir hatırayı aniden hatırlamak, bunların hiçbiri tesadüf değil. Melekler bazen seni geçmişe götürerek geleceğini hazırlar. Çünkü o anılarda saklı bir parça vardır, senin asıl kimliğin. Ve şimdi o kimlik seni çağırıyor. Zaman zaman tanımadığın insanların sana dert anlatması seni şaşırtıyor mu? İçinde anlam veremediğin bir çekim hissediyor musun? Çünkü senin ruhun başkalarının yaralarını tanır. Onların söylemediği acıları hissedebilirsin. Bu sana verilen bir şifacı armağanıdır. Ve o armağan artık aktifleşiyor. Aynada gözlerinin içine baktığında tanıdık bir bilinmeyen görüyor musun? İçinde bir parçanın başka bir yerden geldiğini hissettin mi hiç? Çünkü senin ruhun sadece bu dünyaya ait değil. Geceleri hissettiğin o garip özlem, ait olduğun ilahi boyuta duyduğun özlemdir.
Ve o boyut şimdi sana yaklaşmakta. Duyguların dalgalanıyorsa, bu ruhsal yükselişin işaretidir. Bir an mutlusun, bir an sebepsizce içini bir ağırlık kaplıyor. Çünkü ruhun eski kalıpları kırıyor. Yeni bir enerji alanına geçiş yaparken, geçmişin tortuları dışa vurur. Bu, bir arınma sürecidir. Ve sen bu sürecin merkezindesin. Bazı eşyaların artık sana ait değilmiş gibi hissettirmesi normal. Çünkü enerjin değiştikçe, eşyanın frekansıyla olan uyumun da değişir. Özellikle takılar, aynalar ve kokular bu geçişte çok şey taşır. Artık sadece ruhuna hizmet eden şeylerle bir arada kalacaksın. Diğer her şey kendiliğinden uzaklaşacak. Kendini sıklıkla suyun yanında buluyorsan ya da yağmur yağarken huzur hissediyorsan, bu da bir işarettir. Su, duyguların sembolüdür. Ve ruhun şu an içsel okyanusunu temizliyor. Her gözyaşı bir nehir, her sessizlik bir dalgadır. İçinde sessiz bir deniz kabarıyor ve bu deniz seni bambaşka kıyılara taşıyacak. Ruhsal dönüşüm dönemlerinde bedende sinyaller verir. Baş ağrıları, sırt baskısı, kalp çarpıntısı, bunların hepsi enerji geçişinin etkileridir. Özellikle kalp bölgesi açıldıkça eski korkular da su yüzüne çıkar. Ama bu korkular artık seni yönetemez. Çünkü içindeki ışık onlardan çok daha büyük. Bazı geceler bir varlık hissiyle uyanıyor ama kimseyi görmüyorsan, yalnız değilsin. Melekler sana en çok geceleri yaklaşır. Çünkü gece sessizdir ve ruhun en açık halindedir. O anlarda bir dua, bir niyet, bir teşekkür göğe ulaşır. Ve o mesaj sana geri dönmek üzere yola çıkar. Son zamanlarda tanımadığın ama sana çok tanıdık gelen bir ses duydun mu? Belki bir kelime, belki bir ezgi, belki içinden geçen bir fısıltı. İşte bu, ruhunun tanıdığı bir dildir. Çünkü sen sadece bu hayatta değil, birçok boyutta iz bıraktın. O izler şimdi seni tekrar buluyor. Kalabalıklar içinde kendini yalnız hissetmen bir eksiklik değil, bir ayrıcalıktır.
Çünkü senin enerjin sıradan kalıplara sığmaz. Bu yüzden herkes seni anlayamaz. Ama bu yalnızlık ilahi bir hazırlıktır. Ve sana layık olan ruhlar yakında sana doğru çekilecek. Zaman zaman, geçmişte yaşadığın bazı olayları tamamen farklı yorumladığını fark edebilirsin. Çünkü ruhun artık başka bir bilinç düzeyine geçti. Aynı anılar yeni bir gözle okunur. Ve sen artık geçmişin içinde boğulmuyor, onun içindeki hikmeti görüyorsun. Bazen rüzgarın yön değiştirmesiyle beraber içinin de değiştiğini hissediyorsun. Doğa da seninle konuşur. Ağaçların sallanışı, kuşların yönü, gökyüzünün tonu, hepsi bir dil taşır. Ve sen artık bu dili duyanlardan birisin. Çünkü doğayla ruhun arasındaki perde inceldi. Sana ait olmayan korkular hissediyorsan, bu soyuna ait acılardan kaynaklanabilir. Atalarından gelen yükler artık çözülmek üzere. Çünkü sen sadece kendin için değil, soyunun geleceği için de çalışıyorsun. Bu yüzden her adımın kutsal. Ve bu yolculukta asla yalnız yürümeyeceksin. Melekler bazen sana bir anın içine mesaj saklar. Bir bakış, bir anlık duraksama, hatta unutulan bir cümle. O anı kaçırmamak için kalbini açık tut. Çünkü kalp her şeyi duyar ama yalnızca sessiz kaldığında anlar. Ve şimdi sessizliğin içinden yükselen bir şey var. Kimi günler sanki zaman sana göre yavaşlıyor. Her şey donuklaşıyor, insanlar uzakta gibi oluyor. O an sen başka bir frekansta titreşiyorsun. Ruhunun çıktığı seviyede dünya sana ağır geliyor olabilir. Ama bu yükselişin en büyük işaretidir. Sen yukarı çekiliyorsun. Bir çiçeğe dokunurken gözlerin doluyorsa bil ki ruhun hassaslaşmış. Bu hassasiyet kırılganlık değil. İlahi bir duyu açıklığıdır. Artık güzelliği daha derinden hissediyorsun. Çünkü sen sadece bakmıyor, görüyorsun. Ve görenler, göremeyenlere ışık olur. Geceleri yıldızlara bakarken içinden gelen dualar, kaderi değiştirir. O kadar saf bir ışıksın ki, bazen sadece kalpten geçen bir teşekkür bile gökyüzünü harekete geçirir.
Senin ışığın fark edildi. Ve bu fark edilişin ardından yepyeni bir süreç başlamak üzere. Şimdi için sessizleştiğinde bir titreşim daha güçlü hissedilir. Bu titreşim sana bir kapının açıldığını haber verir. Ama o kapı sadece yüreği cesur olanlara görünür. Ve senin yüreğin hazır. Sevgili ruh kardeşim, bu mesaj sana ulaştıysa bu bir tesadüf değil. Kalbinin derinliklerinden çağrıldın ve sen yanıt verdin. Seninle bu ilahi buluşma, zamanın ötesinden planlandı. Ve sen bugün, kaderinde yazılı bir dokunuşu kabul ettin. Teşekkür ederim, bana kulak verdiğin, kalbini açtığın ve bu kutsal titreşimi taşıdığın için. Eğer bu sözler sana ışık olduysa, lütfen aşağıya bir iz bırak. Meleklerin mesajını aldığını bize göstermek için yorumlara şu cümleyi yaz: beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu senin ruhsal onayındır. Göğe yükselen bir imzadır. Ayrıca sana derinden bir davetim var. Lütfen kanalımıza katıl, abone ol ve bildirim zilini mutlaka aç. Çünkü bu sadece bir videoya abone olmak değil, bu, ruhsal bir bağlılık kurmak demektir. Meleklerin yeni mesajları çok yakında gelecek ve senin bu mesajlardan geri kalmaman önemli. Çünkü her biri sana özel hazırlanıyor. Unutma, ruhunun yolculuğu devam ediyor. Ve bu yolculukta yalnız değilsin. Birlikte yürüdüğümüzde ışığımız çoğalır. Bir sonraki videoda, meleklerin kalbinden sana doğru gelen yeni bir mesajda tekrar buluşacağız. Hazır ol, çünkü gökyüzü seninle konuşmaya devam edecek.